Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta en sevdiğim oyunlardan bir tanesi olan Spider oynayacağız arkadaşlar. İçimizden biri örümcek olacak ve normal insanların ağzını burnunu dağıtmaya çalışacak. Bugün yanımızda Kübra Nisa, Pratik Oyun ve Handaş kardeşlerimiz var. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk arkadaşım. Geldik yine örümcek olacağız.
Evet arkadaşlar. Aynen abi, örümcek olacağız. Bu oyunu sevenler de lütfen gerçekten like tuşuna bassın ki daha hızlı bir şekilde Spider oyunu gelmeye devam etsin. Hazır mısınız? Play'e basıyoruz arkadaşlar. 3, 2, 1, bum bum. Evet, bastık play'e arkadaşlar. Bakalım ömürceğimiz kim olacak? Bu arada
Umarım ben olmam. Ben hiç sevmiyorum örümcek olmayı ya. Hiç sevmiyorum.
yapacak bir şey yok Kübra'cığım. Ben çok seviyorum. İnşallah ben olurum ya. Ben olursam zaten kaçamazsınız. Kaçmayı unutun abi. Rüyanızda falan belki.
Ne? Ne diyorsun?
Evet abi. Bu arada bugün herkes neden kırmızı kombin giyerken Kübra pembe hala?
Ben kaçarım. O.
Yani ben pembeyim ya. Pembik kızım ben. Beni bilen bilir. Ben hep pembiktim.
Evet doğru.
<chuckles>
Hımm.
Şu an arkadaşlar oyunumuzun girişinde bir hikaye var. Hikaye öncesinde tabii ki burada bir tane gördüğünüz gibi örümcek tepeden aşağı iniyor. Ve diyor ki bunlardan hangisini ısırsam ya? Ya bunlar pis kokuyor, bunları ısıramam ki. Bu elini yıkamamış.
Öte git örümcek.
Bu da bu bakayım.
Hop. Han kanalı ısıracak galiba.
Ah! Aa, can suyu kaptı.
Aha!
Evet.
Cansu gitti.
Bayan Han Kanal ısırıldı. <laughs> Bayan Han Kanal.
<laughs>
Evet, kardeşimiz ısırıldı. Arkadaşlar burada bir tane büyük amca ile birlikte kamp yerine geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi ellerim kollarım dağılmış durumda. Orada gidiyoruz, şişe şey takmışız. Neydi Kübra onun adı?
Marshmallow.
Marshmallow takmışız. Güzel de hambur humbur yiyoruz arkadaşlar. Ve o sırada ormanın içinde bir ses gelir. Bu amca da güya işi biliyormuş gibi diyor ki evladım yavrum çocuğum bak marshmallow böyle pişirilir falan diyor.
Çıtır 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 çıtır.
Tabi ormanın derinliklerinde olduğumuz için illa bir ses gelecek. Hayvanın biri osuracak, bir şey alacak. İki oyun oynansın yani. Bu amca diyor ki acaba diyor burada bir sıkıntı var yavrum, dur 2 dakika bakayım da bir öleyim diyor. Gidiyor.
<gasps> Dede gitme dur.
Gitme amca, gitme.
Sonra çat geçiriyorlar arkadaşlar. Oh! Çabuk kaç. Tam olarak öyle öldü. Hayır olamaz. Öldü. Kaçayım bari. Ve kaçıyoruz arkadaşlar.
Emce öldü.
Tam olarak mantık bu. Meğerse ısıran kişi onu Cansu Nas TV'ymiş.
Ne?
<gasps>
Evet. Hemen arkadaşlar bulmacaları hatırlayan varsa, uzun zamandır oynamıyoruz gerçi, hatırlayan varsa hızlı bir şekilde çözsün, buradan kaçalım gidelim. İlk olarak arkadaşlar belli başlı tabii ki anahtarlarımız vardı. Mesela yeşil anahtar, bu en önemli anahtarlardan bir tanesi.
Alıyoruz anahtarımızı.
Kırmızı. Kırmızıyı buldum.
Gel gel, burada burada gel.
Kırmızı ile hemen açtık arkadaşlar.
Açıyorum, gelin gelin gelin.
Levyemiz var. Nereye kaçıyorsun lan? Daha bir sürü kapı var. Pratik, sakin ol. Şunu açtık arkadaşlar. Evet, örümceğimiz daha yeni geldi abi. Yani oyun bitti, daha yeni geliyorsun örümcek ya. Biz bitirdik çoktan.
Çıkacağız neredeyse.
Öyle deme. Şimdi gelecek bizim hepimizi var ya. Of. Arkadaşlar ya.
Hiçbir şey yapamaz Kübra'cığım. Hiç dert etme. Ben örümceği gördüm mü tanırım ben. Bu arada gelir mi lan? Evet, buraya bir tane sandalye şey lazım.
Gel gel, merdiveni dayadım.
Pratikçim çok teşekkür ederim kardeşim.
Hadi sen al bombayı istersen.
Sen al bombayı, sen patlat bombayı.
Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi gel.
Sarı anahtarla nereye açıyorduk ya?
Sarı anahtar yeri açıyor Kübra patlattıktan sonra.
Tamam.
Arkadaşlar örümcek vardı bir yer. Aha, örümcek.
Hii.
Merhaba örümcek.
Bak örümcek seni patlatırım ha.
Patlatamazsın diyormuş. Abi örümcek orayı kapatıyorsa hemen gidip ilacı almamız lazım arkadaşlar.
<chuckles>
Bekleyin, bir ilacı getiriyorum ben.
Turuncu anahtar, evet.
Sen örümcek daha bu oyunun öğüsünü bilmiyorsun. Öğüsünü. Şimdi biz seni nasıl bayıltacağız bak.
Hemen böcek ilacını ağzının orta yerine sıkıyoruz arkadaşlar ve bir daha asla ısıramıyor.
Kaçın, patlatıyorum.
Evet, aldık ömürcek ilacını arkadaşlar. Bununla bir çaktımı var ya, aklını havaya uçururum adamın. Nerede lan örümcek?
Sesi geliyor, sesi geliyor.
Hayır!
Allah, birisi gidiyor.
Ah lan, ben de yakalandım korkudan. Allah seni bir...
Ne yaptın?
Lan geliyor lan, geliyor lan,
Hakan.
Bırak onu.
geliyor. Oy, son saniye.
Oo, bravo sana. Şuna bak şuna.
Ana.
Gıdıklayın, gıdıklayın.
Abi gıdıkla da pratik. Gıdı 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 gıdı.
Heh.
Çabuk kaç. Kübra açtın mı yeri?
Evet.
Anam. Anahtar, sarı anahtar nerede?
Aldım, açtım ben. Dış kapıyı da açtım. Kaçın, kaçın.
Lan Kübra söylesene.
Ne?
Gıdı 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 gıdı. Ay, yakalandım. Gıdıklarken yakalandım. İmdat, kurtarın, beni yiyor, beni yiyor.
Kübra gitti. Geçmiş
Gitti.
Hayır,
olsun.
Kurtaramayız.
öldüm, öldüm.
Kaçın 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 kaçın.
Balsular TV.
Geliyor lan, kaçın. Ne yapıyorsunuz? Ya pratik niye kaçmıyor ki?
Allah. Ya şaşırdım. La git örümcek.
Lan oğlum ya.
Bak.
Daha oradan kaçırmaz arkadaşlar. Ben size söyleyeyim bakalım. Cansu Nas TV.
La.
Evet, birini yakaladı belli. Ben de Escape şarkısı çalıyor. Şimdilik kaçtın ama şu anlık. Sanki başka zaman kaçamıyordum oyundan. Evet.
Ona gününü göstereceğim. Nerede o zehir ya?
Bitti bitti, onu kullandık pratik.
Kanka ben aldım, yanımda götürdüm. Pratik ne yapıyorsun sen?
Aa, ben öldüm o zaman.
Dedim ya oğlum öldün sen diye. Evet arkadaşlar, pratiğin hala bir şansı olabilir. Ölmek gibi.
<chuckles>
Bakalım pratik oyun kaçabilecek mi yoksa Cansu Nas TV ısıracak mı onu?
Evet şu anda arkadaşlar. Oyunda garip olan yanı mesela kaçış imkanı tanımıyor bir zaman sonra örümcek.
Pratik düşünüyor.
Yani öyle yapmışlar. Kaç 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 kaç.
Geliyor. <chuckles> Kaçabileceğim mi? Şu aradan giderim galiba. Aha yakalandım.
Lan oğlum ya sınırda kaldı. Çabuk kurtul kanka.
Hayır ya.
Geliyor.
Kanka kaçarsın kanka.
Geliyor.
Kanka tuşa bas bas.
Geliyor.
Helal be.
Kaçtım.
O! Vallahi kaçtı.
<laughs> Helal be.
İmkânsız kaçış.
Yemin ediyorum harikasın pratik. Evet çıkan arkadaşlardan bir play tuşuna basmalarını istiyorum arkadaşlar. Bu arada lütfen Spider'ın yapımcısı artık şu oyuna ikinci bölümü getir. İkinci. Çok eğlenceli ya. Oynamak istiyorum. Bir tane bölüm getirdi adam. İşi zirvede bıraktı herhalde. Ne diyeyim?
Evet ya.
Evet.
Yeni bir harita gelse mesela. Pratik, play de pratik. Seni bekliyoruz.
Dedim.
Şimdi arkadaşlar bu kadar kişi arasından bakalım ömürceğimiz kim olacak ikinci turumuzda. Pratik oyun şaşkın bir şekilde duruyor. Nehir'in gördüğünüz gibi sakalları. Şu üsttekilerin hepsi niye sakallı lan?
Bilmiyorum ki ya.
<chuckles>
Bunlar sakallı kız.
Hepsi Han Kanal.
Ben de bırakacağım sakal. <chuckles>
Evet. Arkadaşlar dönüyoruz şu anda. Örümcek yavaştan atladı aşağı. Kokluyor. İlk beni kokladığına göre beni ısırma ihtimali yok artık.
Ay. Bana mı geliyor?
Pratiği
Yok yok yok, bana gelme gelme gelme.
de kokladı.
Git git git.
Kübra'ya çıktı.
Hayır,
Hop.
Kübra'yı ısırdı.
hayır, hayır, hayır. Sevmiyorum seni. Git, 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 git.
İşte bu.
<chuckles>
Arkadaşlar hazırlanın.
Geçmiş olsun Kübra.
Hazırlanın. Herkes bu defa vote versin arkadaşlar. Zaten daha demin izlemiştik. Kaçın abi kaçın. Kübra hiç acımaz abi. Kübra'nın acıması yoktur bak söyleyeyim. Hemen arkadaşlar acele etmemiz lazım. 30. saniyede çıkıyor abi. Herkes hemen buldukları yerleri açsın. Evet arkadaşlar. Kaçış için bulduğumuz şeyler çok önemli. Eyvah. Gelmesine tam 5 saniye derken bu arada 25 saniye sonra çıkıyormuş. Evet Kübra örümceğe bakalım bize neler yapacak. Her yerden sesini duyuyorum lan.
Buralardadır galiba. Gel şurayı kır. He.
Kanka her yerden sesini.
Bomba bende.
Allah belanı vermesin. <gasps> Allah.
Nerede?
Kanka tam atladım, arkamda kalmış.
Koş koş. Sen kapıyı kır hemen.
Oğlum kırdım bütün kapılardan. Nereye kırayım?
Kırdın mı? Ben patlatıyorum. Hop.
Patlat patlat patlat. Sarı şey lazım bize kanka.
Evet, onu bulmam lazım.
Ay şoktayım hala.
Her an çıkabilir karşımıza.
Abi örümcek çok fena. Fina fina örümcek.
Örümceği gördün mü sen? Han Kanal çok tatlı.
Tam gördüm Kübra.
Ya dikkat et ha.
Tam arkasından gördüm, ödüm koptu. Lan açsana. Ah!
Aa, oyun bug'ı oldu.
Ben aldım.
Sen mi aldın?
Aldım aldım. Sana vermiyordu, ben kaptım.
Tamam kanka, iyi yaptın.
Onu zehirleriz ya.
Abi bir şey söyleyeyim.
Birisi tuzağa düştü.
Aynen, ben de o sesi duydum diyecektim. Abi sarı anahtarı sahip olan arkadaş varsa.
Nerede bu anahtarlar? Bulamıyoruz.
Kanka çabuk şu şeyi şey yapalım da. Tuzakları bozalım da.
Evet. Çabuk olun arkadaşlar. Tuzakları bozun.
Şimdi kaçarken. Bence delikte delikte geliyor geliyor. Lan köpekmiş bu.
Geliyorum.
Ana.
İşte bu.
Gel.
Gıdı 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 gıdı.
<chuckles> Çabuk.
Allah.
Heh.
Aç aç çabuk anahtarı aç, çıkmamız lazım Cansu.
Çabuk olun.
Ay kafa seni yiyeceğim. Geliyorum.
Ya köpüş köpüş sakin ol.
Hav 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 hav.
Anam fena.
Olmuyor.
Pratik oraya gitme, oraya gitme kanka.
Batarya yok daha. Takmamışlar.
Ayda. Aa, batarya çıktı.
Çok işim. Aç, koş koş.
Abi yine bıraktı oraya. Kübra ne biçim bir örümceksin sen Kübra. Aha gitti biri. Aha gitti biri. Allah ben gitmeyeyim de başkası giderse gitsin, bana ne. Çabuk şöyle gel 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 kanka çabuk.
Onu zehirleyeceğim, merak etme.
Nehir. Bak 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 şimdi bak taktiği uyguluyor.
Aha.
Ama o taktiğin de bir şeyi var. Ha, Kübra da biliyormuş. Aferin Kübra.
Şöyle. <chuckles>
Bu kadar da şeylik olmaz ya valla. Ana.
Sizi yiyeceğim. Hav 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 hav.
Allah, ben sıkıştım ama. Gidiyorum.
Ya pratik.
<laughs> Bas bas bas.
Kurtarın beni.
Tuşa bas tuşa.
Basamıyorum, süresi yok.
Allah.
Yakalandım.
Kanka geçmiş olsun, kapıyı kapatayım bari.
<laughs> Öldüm.
Evet arkadaşlar, pratik oyun gitti. <laughs> Ya böyle bir saçmalık yok. Çıkış açıldı mı?
Hav hav hav. Kim öpücük vermek ister? Köpek örümcek.
Nehri seyrediyoruz derken yem olduk. <chuckles> Evet. Geliyor geliyor. Çabuk kaç.
<laughs> Çok iyi oldu ya kız.
Gel buraya.
<laughs> Oğlum ödüm koptu ya. <laughs>
Kafanı gördüm zaten.
Gördün müydü? Ben görmedim sandım.
Gördüm. Gördüm kafanı, geliyordum tam yandan fake attın bana.
Ben de akıllılık yapıyorum zannediyorum görmüyorsun diye. Evet arkadaşlar, bir kez daha kaçıyoruz bu turda da.
<laughs>
Abi ben örümcek olayım lütfen ya. Çok iyi oynuyorum şu oyunda, bir örümcek olayım ya. Bu arada kaçmayan varmış. Johnson As TV varmış. Evet, örümceğimiz geliyor. Kübra ve Johnson As TV arasında muhteşem kapışma. Cansu basıyor.
Koş.
Gel buraya.
Aha.
Allah!
Oo.
Cansu.
Islattı bana parfüm.
Cansu küçük Han kanal.
Oo, oynadı bir de, gördün mü? <laughs>
Son görüntüyü yaptı vallahi. Bravo.
Aynı. Bak halay çekerek götürüyor Kübra.
Ya yerim seni, çok tatlı.
<laughs> Helal olsun Cansu'ya, tebrik edelim.
<laughs>
Evet, Kübra'yı bekliyor şu anda kalkmasını. Tam kalkarken çıkacak herhalde, evet.
Yalan, gel buraya.
Cansu'dan çok gıcık bir hareket ama tebrik ediyorum.
<laughs>
Harikaydı. Evet, bugünün son turunu oynayacağız arkadaşlar. Örümcek olandan iyi bir oyun bekliyorum. Kim olursa olsun.
Acımak yok diyorsun.
Yok abi, no mercy. Herkesten bir play alalım.
Okey.
Yes.
Evet, çok güzel. Herkesten bir play aldım. Cansu gelemedi herhalde, onda daha yeni çıkış olduğu için.
Geldi.
Evet, 15 saniye yandaşlar. Yeni tur başlayacak. Kübra'cığım iyi örümcek oldun.
<chuckles> Köpek örümcek.
Köpek örümcek Kübra Nisa. Bir an tırstım ama var ya.
<chuckles>
Ya bazı şeyler var, algoritmalar var. Onları yaparsan çıkartmazsın ki kimseyi Kübra. Hadi ben olayım. Lütfen ben olayım, lütfen ben olayım.
Hımm.
Çok özledim örümcek olmayı. Evet, iniyoruz yukarıdan aşağı. Bıraktı. Ya yine mi ilk bana geliyorsun? Bana geldi mi daha ısırmaz beni. He, kokluyor.
Evet, evet. Senin şansın yok. Evet.
Yok abi, benim şansım yok. Evet, pratiği geldi.
Aha, beni kokluyor ama.
Pratik mi?
Aa, nehir.
Aha. Vay.
Evet. Abi
Nehir. Bakalım nasıl örümcek olacak?
göreceğiz birazdan. Vote verelim arkadaşlar. Ha, koş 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 koş. Koş koş koş. 25. saniyede başlıyormuş arkadaşlar. Çabuk koşun. Anam burada değil. Şu arkada bir yerde demek ki. Şurada.
Kırmızı bende, kırmızı bende.
Kızım yeşil önemli. Yeşili kim aldı? Anam yeşili bulamadık ya. Yeşili bulan var mı arkadaşlar?
Yok.
Yok, maviyi buldum sadece. Geliyor.
Aha çıktı. Hii, örümcek çıktı arkadaşlar. Üst katta olup da yeşili bulamayanlar kim acaba?
Ben şimdi buldum yeşili.
Tamam, çok güzel.
Hadi gel. Gel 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 Kübra, gel gel gel. Evet arkadaşlar, örümceğin sesi kulağıma çok yakından geliyor. İnşallah yakın değildir. Açıl susam, açıl açıl.
Pili aldın mı? Almış, süper.
Aldım aldım, çabuk. Patlattınız mı? Ya.
Patlattım.
Hayır. Patlattın mı pratik?
Yukarıda çatıda levye var. Ölürsem bilginiz olsun.
Oğlum levyeyi alıp gelin lan çabuk. Çabuk.
Geliyorum. Çatıya çıkıyorum.
Çabuk gelin levyeyi alıp. Hadi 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 çabuk levyeyi alıp hemen gelin, çabuk gelin.
Hadi pratik, hadi pratik.
Gel gel.
Oğlum oyalanmayın, gelin atlayın aşağı çabuk pratik.
Geliyorum.
Atla gel gel, beni takip edin hemen.
Tamam.
Gel gel, herkes çıkışa, herkes çıkışa koşun.
Kaçıyor muyuz?
Kaçıyoruz, bitti çabuk.
Bu nasıl bir kaçıştı?
Cansu nerede?
<chuckles>
Cansu. Cansu gelemedi.
İşte bu.
Örümcek geliyor, örümcek geliyor pratik.
Lan kaçacağım.
Allah!
Allah gitti pratik.
La bırak beni!
Hayır.
Oh.
Bıraktı valla.
<chuckles>
<laughs> Örümceği korkutarak bıraktırdı ya. Böyle bir şey yok. Anam geliyor. Ben kaçtım lan yanlışlıkla. <laughs> Arkadaşlar ben kaçtım. Bu kadarmış.
Cansu, zehiri kap çabuk.
Beni bir şey söyleyeceğim.
Bundan kaçamayacağız.
Örümcek zaten 25. saniyede çıktı. Ben daha resmen 1,5 dakika olmadan oyundan çıktık ya. Oyunun her şeyini öğrenmişiz ha. Bütün hani algoritmaları öğrenmişiz.
Tabii.
Öyleyiz.
Bakalım.
Cansu'da zehir var büyük ihtimalle. Göstermiyor.
Evet.
Cansu zehir var mı?
Cansu da zehir bastı.
Var mı? A, işte bu be!
Haydi bakalım kaçın arkadaşlar.
Şekil be! Oh!
Gıdı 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 gıdı.
Gıdıklıyorlardı.
Süperdi ya. Bu da süper kaçış oldu.
Cansu da gıdıklayacak mı? Ne yapıyor Cansu? Bir tane ayağını mı kokladı? Ne yaptı? O hareket neydi öyle?
<chuckles>
Baksana kokluyor gibi yapıyor. Evet.
Aynen.
Cansu da çıktı arkadaşlar. Ya bir şey söyleyeceğim. Çok hızlı bitti. Eğer ki ben seçilirsem bir tur daha oynayalım mı?
Evet.
Ben seçilirsem.
Oynayalım.
Bak ben seçilirsem ama, tamam mı?
Oynayalım.
Hadi bakalım.
Tamam, oynuyoruz.
Tamam hadi.
Bir örümcek olmak istiyorum çünkü çok özledim ya arkadaşlar, böyle bir şey yok. Evet. Herkes play'e bassın arkadaşlar. Bakalım oyun kimi seçecek? Bir de normalde biliyorsunuz böyle oyunlarda yani katil olma şansı, örümcek olma şansı falan vardır. Yok abi. Yüzde şu kadar şansım var hiç yazmıyor yani. Kaçıp kaçıp duruyorum gördüğünüz gibi. Evet. Kübra'cığımın da ne kadar tatlı bir karakteri varmış öyle.
Teşekkür ederim canım.
Pratikçim de şaşkın hala duruyor. Evet.
Evet.
Örümcek seçimi başlıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Pratik ya da ben. İkimizden biri gelmezse videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar.
Cansu ya da Han Kanal gelecek arkadaşlar. Benim fikrim böyle.
Aha!
Isır pratiği, ısır pratiği, ısır pratiği.
Aha! <gasps> Enteresan bir şekil yapıyor.
Ah, bana mı geldi?
A, sen olacaksın. Evet, sen!
İşte bu be! İşte bu be!
Yok böyle bir şey. <chuckles> Süper.
Hadi bakalım. Evet. Turumuz şimdi başlıyor.
Arkadaşlar çabuk.
Oyun şimdi başlıyor arkadaşlar diyormuş.
İsteğin oldu değil mi Han Kanal?
Vallahi oldu abi. Evet, herkesten arkadaşlar şöyle güzelce bir geçiş alalım. Benim örümceğim bu şekilde arkadaşlar.
Koşun arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi.
Han Kanal bizi çıkarmaz bak. Çabuk olun.
Vallahi çabuk olun arkadaşlar. Vallahi çıkartmam, söyleyeyim.
Hiç affı yoktur hem de.
Hiç affım yok. Çok iyi biliyor bak pratik. Evet arkadaşlar şöyle güzelce bir tuzakları falan iyi kullanmam lazım ki arkadaşlarımı kaçırmayayım. Hadi artık başla be oğlum be. Başla be, adamlar çıktı be. 2, 1.
Çabuk olun. Allah arkadaşlar çok geciktik.
Ya hiçbir şey yok burada. Malzeme bulamıyoruz.
Benim için oyun yeni başladı. Hadi bakalım.
Allah! Ya hiç malzeme bulan var mı arkadaşlar?
Buldum buldum, yukarıdayım ben. Keşke söylemeseydim ama.
Tamam arkadaşlar oyun bitti.
Ha.
Tamam bitti oyun.
Nasıl?
Burayı kapattıysanız daha artık kimsenin kurtuluşu yok. O kadar net bir şekilde söyleyeyim.
Aha, örümceği gördüm Han Kanal burada.
Tamam şurası bendeyse bitmiştir bu oyun arkadaşlar.
Çok emin konuşuyor.
Vallahi konuşurum çünkü biliyorum artık bu oyunun algoritmasını, mantığını.
Ana bu ne biçim örümcek be? Arkadaşlar pili alın, pil pil.
Siz pili alacağınız da geleceğiniz de ben bitirdim bu oyunu ya. Oynamaya gerek yok.
Ya bak görüyor musun? Bitirdik diyor yani. Biz öldük, çıkamayacağız buradan.
<laughs>
Onu anlayın.
Nerede bu malzeme?
Bak burada böyle durdun mu bitti bu oyun Kübra'cığım.
Cansu trolleyelim bunu, gel gel. Ne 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 ne.
Hop tamam. Bir şey bulduk ama işe yarar umarım.
Ne ne ne. <laughs> Kaç Cansu, kaç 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 kaç. Yeşil örümcek bizden uzak dur.
Cansu'nun hareket çok iyi bir şey yalnız.
<laughs>
Burası kapalı arkadaşlar. Ya bir zehiri falan kapın ya.
Kübra.
Hayır be! Ama burası şeydi.
Neydi?
Bırak, ölüyorum ölüyorum, bırak bırak bırak. Bırak vallahi öldürdü arkadaşlar ya.
Gitti ya.
<laughs> Evet.
Ama en azından kapıyı açtım size.
Cansu ne yapıyorsun Cansu?
Arkadaşlar turuncu anahtar ve levye içeride.
Şimdi arkadaşlar burada bir taktiğim var, onu da göstereyim size. Bakın şuraya bir tane böyle bir bırakabilirsek. Yok dolu diyor lan. Böh. Kız ne yapıyorsun? Bak bak oraları patlatmışlar. Bir şeyler yapıyorlar. Ne varmış lan içeride bakayım öyle. Oo tamam tamam. Örümcek zehri de buradaymış. <laughs> Var mı gelmek isteyen arkadaşlar? Buyurun gelin.
Oo kötü ya. Ya Cansu biz hiçbir şey yapamayacağımızı anlıyorum şu anda. Kitlendi.
Ya pratik, yemin ediyorum oyunu biliyorsun ya. Arkadaşlar şu...
Kitlendi ya.
Ne yapıyorsun lan sen? <laughs> Küçük Han kanal ne yapıyorsun?
Ölek de kurtulak mı?
Hadi gelin bakayım, hızlı olan gelsin geçsin bakayım hadi. Kaybolun hadi.
Her şeyi aldı. Kapattı orayı. Biz onu üstümüze çekmemiz lazım arkadaşlar. Burada bekleyelim, içeri gelecek o.
<laughs> Yemin ediyorum gelemiyorlar ya, çok iyi. Ulan nasıl korku verdiysem vallahi gelemiyorlar ya.
Evet, gördüm orada yeşil.
Pratik bir kişi kurban olmalı.
Ne?
Lütfen bir kişi kurban olsun. Şu sahneyi çekmek istiyorum çek.
Tamam. Ben geliyorum sana saldıracağım kurban olmaya.
<laughs> Gel abi gel. Oo Cansu da iyi oynuyor ha.
Ya böyle olmaz.
Aferin Cansu.
Ben şu şeyi bozmam lazım. Ağı bozmam lazım.
Kanka sen ölürsen biter.
Yoksa biter mi?
Anahtar sende zaten.
Biter. Zaten çıkamayacaksınız buradan. O kadar eğleniyorum ki şu an var ya of. Çok özlemişim şu oyunu.
Pratik kapıyı açmaya çalışsana. Mor kapıyı.
Açamazsın ki, açılmaz ki böyle.
Açamaz ki. Kırıcı şey lazım.
Levye. Levye de içeride.
Çok kötü sıkıştırdı ya.
Ya, üçünden bir tanesi ölmek zorunda. Lan ne ara?
Oo!
Abo almışlar.
Oo! Oo! Yemin ediyorum var ya Cansu.
Aha tamam gitti.
Kaç Cansu, kaç kaç.
Tamam çok güzel. Aferin kız Cansu.
Pratik kapıyı aç pratik.
Bir dakika Cansu şeyden mi alıyorsun sen ya?
Anam çok mantıklı.
Lan duvar arkası al. Ha şey tamam, pili takmadan şey yapamaz ama.
Woo!
Kız karıştırma oraları.
Ben kendimi feda ederim.
Kız
Pratik senin elindeki kapıyı açmıyor mu zaten?
Yok. Şeyi, şalteri açması lazım.
açıyor da. Kız oynayıp durma şu kapıyla.
Ah be.
Pili takıp şalteri
<laughs> Çok eğleniyorum şu an.
sıkıştırdı ya.
Dur bakayım şu Cansu'nun kaçışını tamamen engelleyeyim de zorlansın biraz.
Hı hı. Bitir ağları sen. Güzel güzel devam et. Gel gel.
Pratik.
Gel buraya.
Kanka. Niye açıyor biliyorsun değil mi?
Cansu ben feda edeceğim kendimi.
Uzaktan tıklamak için.
Sen hemen harekete geç. Olur mu acaba?
Ulan var ya şuradan bir kapsam tak diye.
Süreye bak ya. Süre bitiyor. Aha gitti.
Aha! Pratik deniyor bak bak bak. Ne oldu lan pratik?
<chuckles> La bırak beni.
<laughs>
Allah gittim ya. Ya yapma. Öldürme lan. <chuckles>
Öldürme diyor.
Yok arkadaşlar gittik. Ah kaçıyorum. La, ah, kaçamadım ya.
<laughs>
Hadi ya, tüh.
<chuckles> Sahneyi görmeniz lazımdı.
Arkadaşlar dokundum öldü ya.
Anca bunu şey gördü.
Arkadaşlar o kapı kapandığı zaman kimsenin kaçma ihtimali kalmıyor. Oyunun böyle bir bug'ı var. Ondan dolayı yaklaşık size verilen 25 saniyede oradaki her şeyi alıp çıkartmanız lazım. Yoksa çıkmanın hiçbir imkanı olmuyor, öyle söyleyeyim size. Güzel oyundu. Cansu'yu tebrik ediyorum. Farklı bir taktik bulmuş. Hiç bilmiyordum öyle bir şey olduğunu. Oradaki yerde durup içerideki şeyleri alıyordu ama bir tane pil takılması gerekiyor ya. Her türlü girmesi gerekecekti oraya. Her neyse geldik videomuzun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ben çok eğlendim. Umarım sizler de eğlendirebilmişizdir arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.